Six.
Teşekkürler.
I'm just waiting for my teammates. Hello!
Team Mino, we are waiting for you. Team Mino, we are waiting for you. And as a cycle.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sırayla Nasrallah, Esemyani, Azedin Lagap ve Yusuf Vaganov. Evet, bugün takıma veda eden, yarışa veda eden isim oluyor. Vladimir Koltunov, Rudolf Remki ve Yegor Logachev. Almaty, bir diğer Kazakistanlı ekibimiz, evet, Kazak sporcularımız. Bartosz
Thank you guys.
Soska. Diğer Polonya takımımız şu an için evet, hazır. Evet, güzel reklamınızı yapıyoruz valla. Cennette yaşıyorsunuz. Evet, muhteşem doğasıyla, güzellikleriyle Mersin'in ne kadar güzel. The jerseys, the leader, white, blue and red, yes. Of the mountain to the forward, please. Önce güvenlik konusunda bizlere destek verecek olan tüm emniyet güçlerimize, jandarma ekiplerimize, kıymetli sağlıkçılarımız, sağlık ekiplerimiz, iyi ki varsınız. Şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Ve sevgili hakem, evet.
Çok teşekkür ederim. Evet, bugün turumuzun e, ikinci günü. E, bugün de e, Gülnar'dan başlıyoruz. Mut'a, daha sonrasında Silifke ve Erdemli'de sonlandıracağız. E, ben herkese e, katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, sizlere de e, desteklerinizden ve katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim. Sporcularımıza başarılar diliyorum.
Tabii ki böylesine uluslararası bir organizasyonun Gülnar olarak ev sahipliğini yapmak, bunun bir parçası olmak bizleri ziyadesiyle memnun ve mutlu etmiştir. Gülnar'ımız aslına bakarsanız gözden ırak bir memleket gibi görülmesine rağmen böylesine devasa bir organizasyonun parçası olmakla birlikte ulusal, uluslararası basında yer alarak Gülnar'ımızın reklamına ve tanıtılmasına, ürünlerinin pazarlanmasına çok ama çok büyük katkıları olacaktır.
Hello everybody, I am the mayor of this city. Welcome to Gülnar. I wish you success and healthy life. And хочу говорить тоже по-русски. Привет, друзья! Добро пожаловать в Гюльнар и желаю вам удачи и успехов!
thirty seconds.
Violento y saca la racataca que tú llevas por dentro. Saca la racataca que tú llevas por dentro. Saca la racataca que tú llevas por dentro.
Last fifteen minutes. Son on beş saniye.
Los anormales con Vique y los genios musicales, el único loco metiendo su Yo, Miguel,
Evet, böylelikle ikinci etapımızın da startını almış oluyoruz.
Matthias Blignoy geliyor. Congratulations.
Bravo! And the second place ve ikincimiz, one more time Terengganu Cycling Team, Stefan de Bod.
Evet, dün dünü üçüncü olarak tamamlamıştı. He got yesterday the third place, but now today on the second place ve şampiyonumuzda sıra.
Evet ve şampiyonumuz, and now it's time for our champion. Are you ready? Mihailo Stolic.
Mihailo Soli.
Evet, işte o da geliyor.
Ödülleri takdim etmek üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Serdal Gökayaz'ı sahneye davet edeceğiz.
Evet, bugün çok rüzgar ama çok güzel bir yerdeyiz. Sahildeyiz, değil mi?
Cennette.
Cennetteyiz, cennette.
Evet, iki Terengganu Cycling, bir United Shipping.
Evet, üçüncülük madalyası takdim edildi, ikincilik madalyası.
Evet, Malezya takımının Güney Afrikalı sporcusu Stefan de Bo.
Ve evet, etap birincimizin ödülü geliyor, madalyası geliyor şimdi de Mihailo Stolic'in.
Sıra fotoğrafımız lütfen. Congratulations one more time.
Bir alkış alabilir miyiz burada olanlardan? Evet, harikasınız gerçekten. Süper, congratulations.
Genel klasman mayomuzun sahibi zaten şu anda sahnede, the owner of yellow jersey.
Stefan de Bod oluyor. Congratulations, tebrikler.
Bu da demek oluyor ki yarın sabah startta sarı mayoyla yerini alacak Stefan de Bod.
Tabii bu rüzgarda mayoyu giymek de giydirmek de biraz zor oluyor doğal olarak. Evet, bir de hatıra fotoğrafı tabii ki.
The owner of yellow jersey, ladies and gentlemen, Stefan de Bod.
Please, great applause lütfen. Kocaman bir alkış istiyoruz. Thank you.
Daire Başkanımız Sayın Emrullah Taşkın'ı sahneye rica edeceğiz.
Evet, from Team United.
Mayosunu takdim etmek üzere.
Evet, Team United ekibinden işte. Dün de kürsüdeydi, tüm mayoları almıştı. Bugün de kırmızı mayonun sahibi oluyor kendisi. Bir kez daha tebrik ediyoruz.
Balint, you look a little bit sad today. Is there any, is there any reason?
Because of yesterday. Because of yesterday.
I know your, yes.
Yesterday he got all, all jerseys, that's why.
But we know your favorite color is yellow, but we have just red for today, yeah? Ko- <laughs> Koleksiyon yapıyor, aynen. Evet, foto foto. Congratulations one more time.
Evet, bir kez daha tebrikler diyoruz. And now it's time for blue jersey.
Yes, the best sprinter. Mavi mayomuzun sahibi, en iyi sprinter. Stefan de Bod bir kez daha geliyor sahneye. Şube Müdürü Sayın Bünyamin Gökayaz'ı sahneye davet edeceğiz. Evet, Terengganu Cycling'den bir Malezya takımı, Güney Afrikalı sporcusu Stefan de Bod bir kez daha mavi mayoyu almak üzere sahnede. Yarın startta mavi mayo ile göreceğiz Stefan de Bod'u.
Thank you very much. Congratulations one more time, Balint.
Evet, Team United Shipping Macar takımımızın Macar sporcusu Balint Feldhofer beyaz mayosunu işte bu şekilde.
Yeah, today was a
In one point good day and in one point uh, worst day for us because uh, yeah, we won the stage but we lost the yellow jersey. But yeah, I'm happy because of my win today. But tomorrow we will gonna do for fight for a yellow jersey.
Ben kazandığım için birinci olduğum için mutluyum ama takım olarak da sarı mayoyu alamadık. Bu yüzden içim biraz buruk. Fakat yarın sarı mayo için de oldukça çalışacağız, elimizden geleni yapacağız. Bu benim Mersin'de ikinci yarışmam. Ee, Mersin çok güzel, sahil kenarında bir kent. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Aslında ikinci yılımız üst üste burada. Bu da bazı şeyler anlatıyor. Aslında bunun çok iyi bir organizasyon olduğunu anlatıyor. Umarım önümüzdeki senelerde buraya gelmeye devam ederiz.
Mersin çok güzelsin.